Selamünaleyküm. Kıymetli dostlar, bugün on üç Eylül Cumartesi saat on yedi suları. Elhamdülillah Tunus'un Bizerte Limanı'ndan demir aldık. Çıktık ee, ve Rabbimin lütfuyla ilk çıkan e, gemi oldu. E, İspanya'dan gelen gemiler malum Bizerte Limanı'na demir atmışlardı. E, biz e, bu gemilerden birine dahil olduk Rabbimin lütfuyla, nasibiyle. E, önce Allah'a hamdolsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selat ve selam olsun. Cenab-ı Hak bu şerefi, e, Sumud belki tarihin e, seyri içerisinde e, hakikaten e, böyle bir organizasyonda e, yer aldığımızdan dolayı önce Allah'a hamdolsun. E, belki çok büyük hadiselere sebep olacak, bilemiyoruz Rabbimin lütfuyla. E, Gazze'ye doğru yol alıyoruz. E, şu anda bizi sahilde, Gazze sahilinde umutla bekleyen e, çocuklarımız, evlatlarımız, kardeşlerimiz var. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Cenab-ı Hak e, bizi onlara ulaştırsın, dua edin. Sizlerden istirhamımız, e, tabi bu filonun en büyük amaçlarından bir tanesi sadece Gazze limanına ulaşmak değil, dünya kamuoyunda e, yankıya neden olmak. Dünya kamuoyunun e, ve özellikle e, ülke liderlerinin, e, bütün dünya insanlığının e, konuya e, adapte olmasının, zulmün kalkması için çaba göstermesine e, bir vesiledir bu neticede. E, sizler karada e, sürekli bunu gündemde tutmak için gayret sarf edeceksiniz. E, emin olun bu filonun oluşmasında sizlerin büyük katkıları oldu. Bunun e, farkındayız. Cenab-ı Hak e, ecirlerimizi ortak eylesin. Cenab-ı Hak e, bizi e, bu alçak ambargonun, tekrar tekrar söylüyorum, o ambargonun, zillet e, ambargosunun kalkmasına bizleri vesile eylesin. Şu anda açık denize doğru yol alıyoruz. Tabii yavaş ilerliyoruz. E, çünkü e, Bizerte Limanı'ndan hareket edecek olan diğer gemileri de bekliyoruz. E, Tunus Limanı'ndan dahil olacak olan, e, Port Said e, Limanı'ndan dahil olacak olan gemiler olacak. İtalya'dan e, hareket etmiş e, ve açık denizde bizi bekleyen gemiler var. Onlara ulaşacağız. Yunanistan'dan e, kalkan gemiler var. Libya'dan bir tane gemi kalkmıştı bildiğim kadarıyla ve o bütün bunların toplamıyla Sumud e, Flotilla filosu olarak Gazze'ye doğru yol alacağız ve Allah'ın izniyle şu alçak ambargoyu